Ümit Akçay, 15 Haziran 2025, Evrensel. Sıcak yaz. 2025 yılının ilk yarısı tamamlanırken ekonomideki gidişatla ilgili kısa bir toparlama yapmak, önümüzü görmek açısından faydalı olabilir. Bu vesileyle Şimşek programının geleceği hakkında da bir değerlendirme yapabiliriz. Aşağıda detaylarını açacağım ama alışılmış tabiri kullanırsak bu yaz sıcak geçecek. 2025 başındaki revizyon. 2025 başında ekonomi gündemi faiz indirimlerinin başlamasıyla şekilleniyordu. 2024'ün Mayıs ayında enflasyonun %75 ile tepe noktasını görmesiyle Cumhur İttifakı'na yerel seçimlerde büyük bir hezimet hediye eden ekonomi yönetimi 2024 sonuna gelindiğinde faiz indirimlerine başlamıştı. Ancak 2025 yılının 2023 sonrası dönemin en zor yılı olacağı biliniyordu. Hatta önceki yıl açıklanan orta vadeli programda da ekonomik büyümenin 2025 sonrasında canlanacağı öngörülmüştü. Bu ortamda, yani henüz faiz indirim döngüsü yeni başlamışken Şubat ayında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın 2025 yılı için enflasyon tahminini %21'den 25'e yükseltmesi ekonomi yönetiminin pek çok eleştiriye maruz kalmasına neden olmuştu. Ancak Merkez Bankası bu eleştirilere karşı faiz indirimlerinin otomatik pilotta gitmeyeceğini, bir başka ifadeyle ihtiyaç olması halinde ilave sıkılaştırma yapacaklarını belirtmişti. Merkez Bankası'nın işaret ettiği o ihtiyaç Mart ayında ortaya çıktı. 19 Mart ve sonrası. 19 Mart operasyonunun ekonomik etkilerini sınırlamak için 3 temel adım atıldı. İlk olarak TL'deki hızlı değersizleşmeyi önlemek için Merkez Bankası rezervleri kullanıldı. İkinci olarak döviz talebi durmayınca iki kere faiz artışına gidildi ve faiz fiili olarak %42,5'tan %49'a çıktı. Üçüncü olaraksa makro ihtiyati önlemlerle bir yandan döviz rezervlerinin yeniden toparlanması, diğer yandan da kredi miktar sınırlamalarıyla ek finansal sıkılaştırmalar amaçlandı. Sonuçta bu üç adımın ekonomiyi 19 Mart operasyonu öncesine göre daha soğutması, ekonomi yönetiminin amaçlamadığı ancak 19 Mart'ın ekonomik etkilerini sınırlama adımları sonucunda ortaya çıkan bir sonuçtu. Mayıs enflasyonunda görülen %1,53 verisi bu gidişatı teyit eder nitelikte. Şu anda önümüzdeki süreç Merkez Bankası'nın faiz indirimine ne zaman başlayacağı ve hangi tempoda faiz indireceğiyle şekillenecek. Bunda ise enflasyonun seyri önemli olacak. Yılın ilk 5 ayına bakıldığında enflasyon çoktan %15,09'u buldu. Merkez Bankası'nın yılın kalanında daha düşük bir aylık enflasyon temposu beklemesi reel pozitif faizin süreceği varsayımına dayanıyor. Ancak pozitif faiz sürse de yıl sonuna gelindiğinde faizlerin yaklaşık 10 puan düşmesi mümkün.
Bu gelişmenin siyaseten muhalefetin önüne gelen bir fırsatı daha kaçırması anlamına gelebileceğine daha önce değindiğim için bu konuyu burada açmıyorum. Sıcak yaz. Bu sözünü ettiğim senaryonun 2025'in sonuna doğru hayata geçmesi pek çok başka değişkene bağlı. Örneğin İsrail'in İran'a saldırısıyla yeni bir evreye geçen Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimlerin iktisadi etkilerinin olması beklenebilir. Nasıl petrol ve emtia fiyatlarının gerilemesi Merkez Bankası'nın enflasyonu kontrol etmesinde işine yaradıysa, artan jeopolitik gerilimler nedeniyle petrol fiyatlarının kalıcı olarak yükselmesi durumunda enflasyonu artırıcı etki yapabilir. Bu durumda ekonomiyi yeniden canlandırmak için gerekli olan faiz indirimlerinin daha da ötelenmesi gündeme gelebilir. Önümüzdeki dönemdeki önemli gelişmelerden biri de sanayideki kan kaybının daha ne kadar süreceği olacak. Zira yakın dönemde sanayi sektörü daralırken ekonomik büyüme sınırlı olsa da sürdü. Ancak değerli TL ve yüksek faiz politikasının başta tekstil olmak üzere emek yoğun sektörlerde istihdam kaybına, firma iflaslarına ve hatta sermaye çıkışlarına neden olduğunu biliyoruz. Geçtiğimiz haftalarda açıklanan KGF kredisi bu kesimlerden yükselen sesleri yatıştırmaya yetmedi. Bir başka kritik konuysa geçtiğimiz cuma günü belli olan Kamu Çerçeve Protokolü KÇP ve bu çerçevede kamu işçilerine oldukça düşük bir zam teklif edilmesi olacak. Zira sendikalardan gelen ilk açıklamalar bu zammın kabul edilmeyeceği yönünde. Bunun anlamı kamu işçilerinin itirazlarını önümüzdeki haftadan itibaren daha fazla duymaya başlayacağımız olacak. Kısacası gerek jeopolitik gerginliklerin giderek artacak olması, gerekse hem sanayicilerden hem de işçilerden çıkan seslerin daha da gürleşeceği bir döneme giriyor olmamız bu yazın daha da sıcak geçmesine neden olacak. 2026'ya kalan. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, geçtiğimiz hafta yaptığı bir açıklamada 2026 yılının refahın daha çok hissedildiği bir yıl olacağını ileri sürdü. Buysa bir yandan enflasyonun gerilemesi, diğer yandan faizlerin düşmesiyle birlikte kredi musluklarının yeniden açılmasıyla mümkün olabilir. Ancak bu konuda şunu vurgulamamız gerekiyor. Enflasyonun gerilemesi otomatik olarak refahın artması anlamına gelmez. Önemli olan gelirin enflasyonun üstünde artıp artmadığıdır. Örneğin yüksek enflasyon ortamında dahi geliri enflasyonun üzerinde artan kesimlerin refahı artıyor demektir. Zira enflasyon fiyatlar genel seviyesindeki artıştır. Enflasyonun azalması fiyat artışlarının daha az gerçekleşmesi gerekir. Ancak bu reel ücretlerin gerilemesinin ve birikimli olarak gelen refah kaybının telafisi anlamına gelmez. 2026'nın refahın daha çok hissedildiği bir yıl olması ancak emekçilerin bu yönde verecekleri mücadelelerin başarılı olmasıyla mümkün. Ümit Akçay.